Sana bir şey söyleyebilir miyim? Böyle Kral Şakir izlediğim, Rafadan Tayfa izledim neydi? Sese Gel Çocuk izledim, Sese Gel Çocuk izledim. Oyun oynuyorum şimdi. Güneş deniyorum bir de. Güneş geliyor arkamdan. Güneş aslında benim gözümü bozar ve ağlatar beni. Ağlatar. Ağlatar.
<laughs>
Başka bir güzel konuştun ha?
Evet.
Sen de başka bir güzel konuştun anne. Hayırdır, bu nedir? Bu kadar.
Efendim?
Arkadaşlar annemin adı Mukadder ve anne koydum.
<laughs> Ne yapıyorsun sen şimdi?
Şimdi su oyunu oynuyorum.
Aa, aa, aa.
Ama bardakla su oyunu oynuyorum ve tabakla.
Ama üstünü ıslatacaksın.
Dinleyeyim suyun sesi. Dıt dıt. Su dıt dıt diyor bana. Yani makine sesi çıkartıyor bana. Bir şey bakalım. Bu su renkli olmuş. Neden? Çünkü bu suyu buna koydum.
Ne yapacaksın o suyu öyle?
Bu suları ne yapacağım söyleyeyim mi?
Söyle.
Bunun içine su koyacağım. Sonra bunu böyle ıslatacağım. Sonra bunun içine koyacağım. Ay bunun içine koyacağım.
Ne onlar, çiçek mi?
Sonra böyle yıkayacağım.
Sen çiçek mi açtırıyorsun her yere?
Sonra böyle yapacağım. Sonra böyle bunun suyunu buna sıkacağım. Suyunu sıkayım.
Sen her yeri çiçek mi açtırıyorsun? Yoksa çiçek yemeği mi yapıyorsun?
Çiçek yemek suyunu. Çiçek açtırma oyunu oynuyorum. Dur, bunda su kalmamış.
Uykun geldi mi Ahmetciğim?
Hayır.
Ama sen hiç uyumuyorsun. Yemek de yemiyorsun.
Arkadaşlar ben yemek yiyorum. Uyumuyorum. Ben bu kadar sıkılıyorum gece. Ne dersem uyumuyorum. Kral Şakir izledim. Sese Gel Çocuk izledim. Neler izledim neler.
Ama uykun gelmiş olması lazım senin.
Hayır gelmedi. Gelmiş olması lazım diye.
Enteresan.
Kayıt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Düğmeye bastık. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 9, 5. Başla.
Başladım.
Düğmeye basalım.
<laughs> Başladım.
Başla. Arkadaşlar şu an burada neler, kaç tane çiçek var size göstereyim. Hadi gelin.
Biz çiçek görmüyoruz ki.
Hadi şurada.
Getir bizi çiçeklere.
Çiçekler şurada. Öbür çiçekler burada, anlıyor musun?
<laughs> Oğlum yerde dere mi var? Niye inmiyorsun?
Öbür çiçekler şurada. Anlıyor musun?
Anlıyorum.
Arkadaşlar.
Anlıyorum arkadaşlar.
Helikopter bu. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 20, 5, 6 o kadar çiçek var.
<laughs>
Başka çiçeklerim de var. Bakın.
Ay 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 ay.
Sulu çiçeklerim var.
Ha, onlar senin yemek yaptığın çiçekler değil mi?
Hı hı.
Açtırıyorsun sonra yemek yapıyorsun.
Yemek. Çocuklarım acıkmış. O yüzden onlara yemek yapıyorum ben. Çocuklar tamam tamam yemeğinizi getiriyorum. Anne ya bu çocuklarım oyuncak çocuk oyuncaklarım çok acıkmış. Bu nedir? Şöyle birazcık yemek alalım. Bunu yapmak için bu su makinesine götürmem lazım bu yemeği.
Sıkılmadın mı oğlum?
Sıkıldım.